İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Lazer tedavileri diş hekimliğinde hangi alanlarda kullanılıyor? Diş hekimi Ezgi Ayar'la konuşuyoruz.
Lazeri diş hekimliğinin birçok alanında kullanabilmekteyiz. Ama bunların en sıklıkla kullandığımız alanı cerrahi tedaviler. Çünkü cerrahideki kanamayı ve postoperatif dönemde oluşabilecek ağrıyı minimum seviyeye indiriyor lazerler. Dolayısıyla ağız içinde e, yapılması gereken minör cerrahilerde lazer hastaya ve hekime bir avantaj sağlamaktadır. Ayrıca ağız içinde oluşan aftların tedavisinde pembe estetik dediğimiz gülüş tasarımlarında kullanılan e, diş eti seviyelemesinde de yine lazer büyük bir avantaj sağlamaktadır. Seansın daha ağrısız ve daha konforlu bir şekilde ilerlemesine destek olmaktadır. Lazer kanal tedavileri, dolgular, kemik cerrahileri, eklem tedavileri, ağız içi yaralar, minör cerrahiler gibi birçok alanda kullanılabilmektedir. Fakat biz e, lazeri cerrahi tedavilerde daha çok kullanmaktayız. Cerrahi sonrası hasta konforunu artırmada, postoperatif dönemin daha rahat geçmesinde, ağrının, acının minimuma indirilmesinde ve cerrahi işlem sırasında kanamanın çok daha az olması gibi birçok bize fayda sağlar aslında.
Peki diş hekimleri lazeri daha çok hangi tedavilerde kullanıyor?
Cerrahi sonrası postoperatif dönemin daha rahat geçmesinde, yara iyileşmesinin hızlandırılmasında, minör cerrahi işlemlerde sıklıkla kullandığımız destekleyici bir tedavi yöntemidir aslında lazer.
Diş hekimi Ezgi Ayar, gülüş estetiğinde kullanılan lazer sayesinde daha doğal, beyaz ve estetik gülüşler tasarlanabildiğini belirtiyor.
Minimal invazif diş hekimliğinin revaçta olduğu günümüzde lamine vener tedavileri gülüş estetiğinde sıklıkla kullanabiliyoruz. Bu sayede dişe minimum aşındırma ile birlikte hastaya daha natürel, daha beyaz ve daha estetik bir gülüş sağlayabiliyoruz. Zirkonyum kronlar, E max kronlar da gülüş estetiğinde sıklıkla kullanılan tedaviler.
Verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.